Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, yemelere doyamayacağınız mayasız, peynirli ve mısır unlu harika bir poğaça yapacağız. Bu poğaça tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, poğaçamızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında yumuşamış olan 125 gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmış olduğum 2 tane yumurtayı ilave ediyorum ve malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra içine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı mısır unu ilave ediyorum ve normal un kabımı yanıma alıyorum. İlk etapta undan az bir miktar ekliyorum ve üzerine bir paket kabartma tozu ilave ederek hamur biraz toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum ve her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 3 su bardağı un kullanarak hamuru yoğurdum ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan fakat yumuşacık harika bir kıvamı var ve poğaçamızın hamuru hazır. Şimdi poğaçalara şekil vermeye geçmeden önce hamurdan küçük bir mandalina büyüklüğünde kopartarak yuvarlıyorum ve beze haline getirerek bir kenara alıyorum ve hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğum bezelerden bir tane alarak tezgahın üzerinde aynen videoda gördüğünüz gibi elimle bastırarak biraz açıyorum. Bu arada 100-150 gram kadar beyaz peynire biraz maydanoz doğrayarak hazırlamıştım. Tam ortasına hazırlamış olduğum iç malzemeden koyarak iki kenarını ortada birleştiriyorum ve birleştirmiş olduğum kısmı güzelce sıkıştırıyorum.
Ve kapatmış olduğum kısmı alt tarafa getiriyorum. Daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi bir patates kesicisiyle üzerine bastırarak şekil veriyorum. Böyle bir aletiniz yoksa bıçak kullanabilirsiniz ya da hiç şekil vermeden poğaçayı kapatır kapatmaz tepsiye alabilirsiniz. Evet, ilk poğaçayı tamamladım ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Kalan poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, poğaçaların hepsini tamamladım ve bu arada fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürüyorum ve daha sonra poğaçaları önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, poğaçalar benim fırınımda tam 30 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahaneydi. Yiyenler hayran kaldı ve herkes tarifini istedi. O yüzden sizler de daha önce mısır unlu poğaça denemediyseniz hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.